Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar, videomuzun konusu Ehl-i sünnet cübbeli hocalarından birisinin müthiş bir formülü var. O kadar güzel bir formül ki bu formülü sizinle paylaşmak istedim. Kız çocuklarını okutalım mı? Sorusunun cevabı tabii ki okutmayacaksınız. Yani 4 sene, 6 sene, 8 sene bir erkeğin gözüne bakması doğru mu diyorlar. Ama formülü sizinle paylaşmak istiyorum. Bakın, cemaatten birisinin sorusuna beyin yakan çözüm önerisi.
Bir gün Hızır Efendi'ye geldi, hocam siz kız çocuklarının okula gitmesini sohbetlerinizde anlattığınız kadarıyla çok uygun görmüyorsunuz. Hemen deriz ya, ya bize hanım doktor da lazım değil, hanım hemşire de lazım, şu da lazım, bu da lazım.
Şimdi arkadaşlar, ses bozuk olduğu için kusuruma bakmayın, tercüme etmem gerekiyor. Cemaat diyor ki hocam siz kız çocuklarının okutulmasını istemiyorsunuz. Ama bize bayan doktor lazım değil mi? Bayan hemşire lazım değil mi? Deyince Hızır Efendi Hazretleri, Hızır Efendi'yi size tarif edeyim. İsmail Ağa Camii'nde bıçaklanarak öldürülen İsmail Ağa'nın hocalarındandır kendisi. Video, internet ortamı kendisini şöyle tanır. Arafat konuşmasında ben sana güneş demem, güneş batar, ben sana ekmek demem, ekmek bayatlar, ben sana yemek demem, yemek durdum mu ekşir, ben sana su demem, su durdum mu kokar. Senin eşin benzerin yoktur, Muhammed Mustafa eşittir Allah diyen Bayram Hoca'nın lakabı Hızır Hoca'dır. Şimdi buradaki çözüm önerisi rahmetli hocamıza ait. Bakın şimdi ne diyor, dikkatlice dinleyelim. Evet.
Hızır Efendi derdi ki, Allah Celle Celaluhu hasta olduğumuz zaman eğer şer'i şerife göre konuşacaksak, fıkha göre, ayete hadise göre konuşacaksak,
Evet, dikkat edin. Fıkıh, ayet ve hadis. Bu üçü aynı parametre. Fıkıh, ayet ve hadis. Ayet gördüğünüz gibi yanlış anlaşılmıyor. Fıkıh ve hadise de uyması lazım. Devam ediyoruz.
eğer bir insanın hanımı hasta olsun, Ehil bir kadın, ehil bir Müslüman doktor bulamazsa
Eğil diye kastettiği, orada yazıda hata var. İşinin ustası bir doktor bulamazsa diyor. İşinin ehli yani birini bulamazsa diyor.
götürüp bir Yahudiye, bir ateiste, bir komüniste tedavi ettirebilir. Bu
Şimdi gördüğünüz gibi diyor ki ehil bir Müslüman doktor bulamazsa, yani işin erbabı bir Müslüman doktor bulamazsa Yahudiye, ateiste, komüniste tedavi ettirebilir. Bu haram değildir diyor. Siz bunu buradan, bu şahstan duyduğunuzu söylemeyin. Herhangi bir bu tarikata bağlı olan birisine gidin söyleyin, ölmeyi tercih eder. Ama gidip bir Yahudiye tedavi olmaz. Adam yemeği yenmez diyor. Ekmeği yenmez diyor. Çayı içilmez diyor. Nasıl gidip muayene olsun? Şimdi devam edelim bakalım ne diyor.
haram değildir. Zaruret miktarınca vücudunu açar, oraya bakması haram değil, haram değil. Öyleyse illa Müslüman doktorumuz olacak, Müslüman hanım doktor olsun, tamam olsun der. Doktor
Şimdi bakın arkadaşlar. İlla hanım doktor olsun demenize gerek yok diyor yani. Eğer sen zaruret halinde Müslüman bir kadın doktor bulamıyorsan, zaruret halinde ateiste, Yahudiye, Hristiyana, herkese gidebilirsin. Kızı okutmamak için çözüm önerilerine bakın. Asıl video konusu olan bak ne diyor? Videoyu çekme amacım bu formül. Doktor bey hanımının yanında çalıştırsın. Öğretsin ona. Gördünüz mü? Diyor ki ille de diyor hanım doktor istiyorsanız diyor Müslüman erkek doktor hanımının yanına alsın, ne öğrendiyse onu öğretsin diyor. Bizzat kendiniz duyun.
bey hanımına yanında çalıştırsın, öğretsin ona. Hangi meslekse o da Müslüman. Üniversitede öğrenecek, kocasının yanında öğrensin.
Tamam. Diplomayı kim versin? Kocası öğretti. Bir icazet diploması lazım değil mi? Siz Kur'an'ı bitirene bile bir belge veriyorsunuz. İcazet belgesi. Kur'an öğretebilir, öğrenebilir diyeyim. Kocasından öğrendiğinin imtihanını kime verecek? Kocasına verecek. Diplomayı kocasından mı alacak? Ya da kayınbabası kafi mi diploma vermeye?
Ya da şöyle düşünüyor olabilir. Tıp fakültesini kazandığı zaman hemen evlenmesi lazım. Hemen evlenecek. Hanımına diyecek ki sen evde dur. Ben akşamleyin geleceğim. Ne öğrendiysem sana da öğreteceğim. Okulu beraber bitir, beraber öğrenecekler. Büyük bir ihtimalle öyle bir planı var. Bakalım, devam ediyoruz.
Buna müsaade var ama gelinlik bir kızın veya damat olacak yaşa gelmiş bir erkeğin üniversitede kadın hocanın, öğretmenin veya bir kadının erkeğin gözünün içine baka baka 6 sene, 7 sene, 15 sene, 20 sene erkeklerin arasında tahsiline müsaade yok. Hiçbir kitapta bunun cevabını bulamazsınız.
Evet arkadaşlar, duydunuz mu? Hiçbir kitapta bunun cevazını bulamazsınız diyor. Hiçbir kitapta. Hiçbir dinde böyle bir şey yok diyor. Buyurun kendiniz okuyun. Bunu bizim nefsimiz istiyormuş.
Bunu ancak bizim nefsimiz istiyor. Bu fetva ancak nefsimiz veriyor. Başka bir şey değil. Eğer bize sanat erbabı lazımsa onun meşru çözüm yolları var.
Sanat erbabı varsa meşru çözüm yolları vardır. Tamam. Şimdi ben ressamım. Eşime resim çizmesini öğreteceğim. Ya da ben hattatım. Eşime hattatlığı öğreteceğim. Öyle mi?
Sıkıntıların meşru çözüm şekilleri var. Ama bu şekildeki bir tahsile Allah müsaadesi yok.
Evet arkadaşlar. Durum bu. Gördüğünüz gibi fazla bir yoruma gerek yok. Karşısındaki toplumu o kadar cahil kabul ediyorlar ki buna inanacağını düşünüyor. Bir doktor evde karısını yetiştirsin diyor. Şimdi ben size soruyorum. Siz eşinizi bir doktorun tıp fakültesinde okumamış eşine teslim eder misiniz? Anneniz kalp ameliyatı olacak. Anneniz kalp ameliyatı olacak. Kadın doktor yok, erkek doktor var. Erkek doktor size gelip diyor ki ben hanıma diyor evde gösterdim. Ya da üniversiteye gizlice soktum. Gizlice kadavralar üzerinde bir iki prova yaptı. Benim hanım sizin annenizi ameliyat edecek. Kabul eder misiniz? Aklıma Cübbeli Hoca'nın hastaneye kaldırıldığında tedavisini yapan bayan doktorla çekilmiş fotoğrafı geldi. Arkadaşlar, Yunus 100. Allah aklını kullanmayanların üstüne pisliği boca eder. Kızları okutmayın diye ateistin, Yahudinin eline sizi emanet eden bir zihniyetle karşı karşıyasınız. Bana sorarsanız ben gittiğim doktorun inancını sormam. Doktor mu, profesör mü?
Eğer o işin ehliyse ben giderim ona tedavi olurum. Muayene olduğum doktorun ideolojisini, inancını sormak benim aklıma gelmez. Bunlara göre lanetlenmiş inançlar vardır. Lanetlenmiş dinler vardır. Kendi lanetledikleri dine kendileri nasıl muhtaç olduğunu kendileri söylüyor. Kesinlikle benim inancım değil. Benim inancım değil. Lanetlenmiş din yoktur. Lanetlenmiş zihniyet vardır. Sakıncalı olan ideolojidir, şahıs değil. O şahısların birçoğu doğduğu dini, doğduğu milleti, doğduğu ırkı kendisi seçemez, seçmesi de mümkün değil. Bazıları, bir kısmı sonradan fanatik olur. Hiç kimse ben şu milletten doğacağım diye sipariş veremez. Ama nedense doğduktan sonra büyük bir çoğunluğu kendi milletiyle, kendi inancı ile övünür. Hiçbir delili olmadığı halde. Selam ve dua ile.